Konuşuyorsunuz. Amına koyduğumun yerinde ben buradan beşi seçiyorum, vermiyor. Ben seni anladım kardeşim.
Kanka beş o değil kanka.
Bak buradan diyorsun. Buradan seçeceksin, alacaksın.
Göster, yayın geriden gel kanka.
Anlıyorum seni ben.
Bekle bir kanka, tamam mı?
Senin ne demek istediğini anlıyorum amına koyayım.
Göremiyorum çünkü.
Oyunda problem varsa benim suçum ne amına koyayım? Boş boş ki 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 gülüyorsunuz yarrak gibi oradan.
O değil kanka. İşte o değil. O değil kanka. O quantity değil işte.
Bir bak yayını bir tam izle amına koyayım.
Semih ne gülüyorsun lan adama?
Oo, ikinci pencerede kanka.
Yarrak yarrak.
Seç, seçeceksin.
Şey, Semih diyorum ya, Meli.
Çektin mi kanka sen?
Kanka şu an çekiyorum.
<clears throat>
Bekliyorum, bir on beş saniye falan sayıyor ya. Kanka üç iki yüz K C'de ben çektim.
Sen harbi kralsın. Hazır mıyız? Atıyoruz Sado. Bir tane atacağım ben.
Atma atma, dur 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 dur.
Dur dur beklemesinler boşa. Bir tane atıyorum.
Sen bir alıştırma yap önden o zaman hadi.
Dur.
Kanka beklesinler, daha heyecanlı olur.
Lan bir lesat atmam yok mu şuraya? Ananı sikeyim. Aha Bone Collector.
Hatırlıyor musun? Sado boss event yaptın. Dört tane lesat atmıştık.
Ülkücülere döndü Lüfer.
Harbi ya.
Bir yukarı aşağı, bir yukarı aşağı. Sado senin yanında duranlar da var. Bak bak. <laughs> Sado nasıl koşuyorlar Sado. <laughs> Sikecekler beni.
Şu kalabalığa bak. <laughs> Bu ne öyle?
Beyler bekleyin, süresi var bunun, dönsün. Bekleyin.
Harbiden bu kral pelerin de var ya o kadar leş ki.
Kral pelerini var ya, ben diyorum ya İran alısı abi.
İran alısı doğru söylüyor.
Vallahi öyle beyaz pelerin var ya on numaraydı ya.
Aynen öyle. Peki bir anket başlatmamız yok mu Muro? N T T Game'e sesimizi duyuralım. Pelerini beyaz yapsınlar artık.
Pelerini mi? Dur yapayım
Yeter bu kadar.
Evet, pelerini beyaz istiyoruz.
ben hemen.
Yapmazlar kanka.
Genat gene beni geçen gün aradı, konuşuyoruz böyle. Dedi Sadocuğum dedi bir isteğin var mı?
Aslında e, resmi forumda kanka anket yapılması lazım.
Lesat geliyor. Lesat geliyor hazır. Ananı sikim Atilla. Warrior Pendant hayırlı olsun. Warrior Pendant. Ne dedim? Kim aldı onu? Vay seni gidi Bezgois.
Kanka çekiyorum ben monsterları şu an.
Kanka ne çabuk öldü Atilla.
Oğlum ben server bir... Dur.
Muro bekle Muro. Hepsini atıyorsun sen.
Bekliyorum bekliyorum.
Bekle azıcık beni. Aynı anda atalım ki karışsın, hani tek bir tane kişiye koşmasınlar.
Aslında birkaç tane de estant atsanız yani oy veren kitle.
Sedo hazır olunca söyle. Fark etmiyor. Oy veren buraya da gelir.
<laughs>
Sado hazır olunca söyle, keşi mi yüklüyorsun?
Yükledim kanka, çekiyorum tek tek de bu quantity'yi şey yapmıyor ya. Niye çekmiyor bunu?
İşte Meli
Şöyle aynı anda.
Kanka bak onu bir kere, bir kere bu yap kanka, tamam mı?
işte, işte.
Normal bir. Ondan sonra yukarıda bir daha client.
Çek çek hadi, az önce gülüyordun. Çek sikikler.
İkinci pencereden kanka.
Bir siz biliyorsunuz amına koyayım. Oyunda sorun var. Çek bakayım Sado, bir çek bakayım.
Vallahi bak iddiaya var mısın kanka? Neye varsın kanka?
Sado bir çek bakayım.
Oğlum harbi oldu Muro.
Lan olur olmaz demiyorum. Normalde böyle alınması lazım diyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya tabii canım. İyi atıyorum Muro. Hadi hazır mısın?
Hmm.
Bekle.
Ayrılıyoruz. Sen aşağı ben yukarı bir anda, tamam mı? Hazır, ayrıl.
Bekle. Bekle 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 bekle.
Atıyoruz mu?
At kanka.
Attım. Sen ne attın? Bende Javana var.
Ben de attım.
Sende dük var amına koyayım.
Ben de Duke attım galiba amına.
<laughs> Senin dükünü sikeyim. <laughs>
Çük attım çük.
Bekle dönsün Sado. Sado iç içe kal. Kıpırdama, kıpırdama. Ben ön kapıya, sen arkaya aşağı, tamam mı?
Tamam kanka.
Kal iç içe. Kal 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 kal. Hazır mısın Sado?
Kanka bekle.
Doluyor, doluyor aynen.
Benimkisi daha dolmadı.
Bu arada Kral Pelerin beyaz yüzde seksenle kazandı.
Kanka beyaz tabii ki de kazanır.
Beyaz tabii kanka ya.
Bu ne? O yüzde yirminin de ben yapacağı işe sokayım.
yüzde seksen yani.
Bu İran halısını beğendi mi gerçekten o yüzde yirmi?
Yani bu oyuncuların taleplerini yani Entity Game görmesi lazım.
Aslında kanka o dediğimiz gibi ya foruma bir tane açalım böyle.
Evet, forumda anket açsınlar, tamam mı?
Muro Bitcoin aldım lan bir tane.
Helal lan sana. Hazır mısın Sado?
Kanka hazırım.
Sen, yuk- sen yukarı ben aşağı bir anda. Hazır. Koş.
Tamam.
Söylediğinde atarım.
Bas.
Bastım. Hadi Lesat. Ananı sikim Talos.
Ben de bastım.
Ananı sikim bana vuruyor.
Ben de Javan attım.
Ironneck gelmez. İmkansız ya. Öyle bir şey yok amına.
Iron Belt çıkar kanka ondan.
Hiçbir şey gelmez ondan. İnanmıyorum.
Zaten Iron Neck atmıyor.
Aman koyayım biz de şans oldu.
Çünkü biz o kadar kesiyoruz. Gelmiyor. Sado sen ne attın?
Javana.
Baksana kanka, Talos yok oldu ya.
Nasıl ki? Talos. Ama Dre attı. Hepsi öldü zaten. Ben bir drop çalabilir miyim? İddiaya giriyor musun Sado? Ben burada bir drop çalacağım.
Kanka oradan drop çalarsın ki.
Nasıl çalacaksın amına koyayım? Öyle bir şey mi var? Sanki çok kolaymış gibi söyledi. <laughs> Şurayı görmüyor musun? <laughs> Kafayı yedin.
Kanka çalarsın ya. Çünkü oğlum kendin basıyorsun sonuçta. Hani basarken hemen skill geçersin.
Alamazsın, alamazsın. Kanka millet Z'ye basıyor seri seri şu an.
Murat mono event yapıyorsun, kesmeye çalışıyorsun. Bot atıyorsun, drop almaya çalışıyorsun. <laughs>
Oğlum daha keyifli olsun diye.
Bura hazırlan beş saniyesi kaldı kanka.
Hazır. Hazır. Bir wolf at Sado, bir wolf at.
Kanka Wolf yok galiba üstünde. Aynen Wolf yok üstünde, almamış.
Benim V I P'te var kanka Wolf.
Neyse dur ben de vuracağım amına koyayım. Çık ben alırsam kutuyu da vereceğim trade'den birine. Hazır mı? Yukarı kaç.
Muro hazır mı? Muro Shadow Seeker'lara doğru koş.
At dediğinde atarım. Shadow Seeker nereye amına koyayım?
Sağ tarafın işte kanka.
Tamam Shadow Şeker. Tamam koşuyorum.
Hadi koş kanka o tarafa doğru.
At dediğinde atarım. Herkes sana geldi.
Yürü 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 yürü.
Ben tek kaldım.
At kanka.
<laughs> Lupus aldım.
Yük attım.
<laughs> Alamadım. Loops ben lan. Sen ne attın?
Duke.
Kral sen misin ben miyim belli değil. Dur büyüyeyim lan.
Oğlum benim parlıyor içeri. Ondan.
<laughs> Yok ben büyümedim ya o yüzden oldu ama. Sado şuraya bir les atatalım da ortalık karışsın ya. Deccal Muro diyen var.
Kanka. Bir tane lesat atmamız.
<laughs> Hırsızlık kanına işlemiş iblisin yazmış piç. Beyler.
Kaç tane kaldı Muro sende?
Bende sekiz tane var herhalde. iki, dört, beş.
beş. E tamam, bende de o kadar var.
Tamam. Beyler Prime yazıp ücretsiz abonelikleri kıtlıyoruz. Hemen ünlem Prime yazın beyler. Oradan detaylara bakın.
Kanka düşünsene bir e, Lestat'tan C S çıksa.
Kanka Lesat'tan C S çıksa o adamı bulamazsın da. Bilgisayarı camdan atar. Direkt. Bilgisayarı...
Bir de şöyle düşün kanka. Sirius'ta hala yok C-, C S.
Düşünsene Lesat atıyorum. Ben kesiyorum, C S düşüyor.
Muro hazır mısın?
Say.
Koş kapıya doğru koş. Kapıya doğru gel.
Tamam say.
Kapıya doğru gel.
Say.
üç, iki, bir, bas.
iki, bir, at. Bende. Bende bak görürsün.
O ne collector attım amına koyayım.
Kutusu yok. Kutusu yok Samma'nın. Samma yok oldu. Sen bana collector mı attın?
Aynen onu seninkini kıtladılar kanka.
Harbi benimkini kıtladı. Oğlum buradan drop mu alınır amına koyayım?
Muro bak şimdi bu kadar kişi mesela burada şu an değil mi? Boss bekliyor. Kanka haritayı değiştire değiştire atsak mesela bir Aska'da atsak bir şeyde atsak yemin ediyorum var ya beş dakika içinde iki G B dolmazsa yer kral kasasına. <laughs>
Ne alakası var lan?
E kanka her gidişinde ışınlanıyorlar ya kanka.
Işınlanacaklar ya.
Sen az şakal değilsin. <laughs>
<laughs>
Ticaret amına. Tam bir ticaret adamı abi. Ya şerefsiz planlara bak planlara. Hazır mı? Nereye koşuyoruz? Hazır mı? Nereye koşuyoruz?
Kanka hazır. Kanka at olduğun yere ya.
Attım. Berk.
Ben de attım. Amına koyayım Antares nedir ya?
Berk attım.
Egzan.
Oğlum adam gibi bir şey atalım ya.
Antares.
Sado sana da iblis diyorlar kanka chatte.
<laughs>
Kanka sorma ya. Amına koyayım. Bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim diyorlar ya.
Adam yazmış ki amık böyle etkinlik mi olur, solo adamlar ne yapsın?
Lucifer.
Abi boşa boş boş yorumlar yazmayın. Bugün herkese etkinlik yaptım.
Kanka zaten
Solosuna da yaptım. Partisine de yaptım. Tek olana da yaptım. Herkese yaptım. Maradon'da alabildiğim kadar on bir G B'ye pazar çektim. otuz beş level çarlardan. P M event yaptım. Ezik adam da aldı. Sağlam adam C Z'de aldım onudan. Herkese yapıyoruz. Yapacak.
Tezgahta aldı. Mono Event'ten aldı.
Tezgah da aldı.
Boss Event'ten aldı.
Herkes aldı ama.
Al, belki de almadı.
Alma şansını tabii ki.
Sado nereye gidiyorsun? Gel buraya. Sado bak.
Kanka.
Bugün
Aynı anda koşacağız. Sağıma geç. En sağıma geç.
bugün yapılabilecek bütün etkinlikler yapıldı zaten ya.
Bir dakika.
En sağıma geç. Heh, kal orada aynı hizamda.
Tamam hadi.
Kapıya doğru koşuyoruz. Hazır.
Hadi üç, iki, bir koş.
Koş. Koş. At dediğinde atacağım. Hazır.
At kanka.
Attım. Berk. Bakir. Ananı sikim Lesat.
Aha. Lesat.
Ananı sikim. C S.
C S çıksın var ya bak monitörü kırarım.
Az siktir.
Ciddi söylüyorum monitörü kırardım.
Adam alttan püh amına koyayım yazdı. Lan Sado bir C S çıksaydı. yirmi beş otuz milyar. Taşşak geçiyorsunuz yazmış.
Ya arkada izleyen kim? iki saat sonra geliyor ses.
Bilmiyorum ki. Bu ne lan, bir kere vuramadık yazmış. Lan ne güzel Lesat çıktı ya.
Yani şu bossların drop oranını yükseltmeleri lazım abi ya.
Evet. Ah bir C S gelse ne zevkli olur diyen var. C S gelse ortalık karışır da bırak. <laughs> O klan içinde var ya kavga çıkardı beyler. <laughs> Klan dağılırdı ama.
Kanka birbirini soyarlar.
Harbi diyorum birbirini soyar. Direkt D C'lerdi.
Bro kaç tane kaldı? Sende iki tane mi kaldı?
İki. Hazır mısın?
Bekle kanka daha açılmadı.
Nereye gidiyoruz? Dur daha iblislik yapacağız.
Ha, nereye gidiyoruz?
Dur daha üçe gidip iblislik yapacağız.
Aynen birisi item bastırmayacak mı diye.
Hazır mı? İblislik yapacağız az sonra. Sado say.
Bekle hazır olmak üzere dur. Kaç saniyesi kaldı?
Sado ananı sikim Şaul sen mi attın onu?
Yo, aha ben attım şimdi.
Ben de attım şimdi.
Deri Founder attım.
Dragon Tot kemik gelecek bundan. Kemik var benimkinde. Sen ne attın? Kemik gelecek bundan, kemik.
Derviş attım ben.
Oğlum az önce şu Şaula'yı kim attı? Bir tane cüce mage attı herhalde. Ya G M'ler sesimizi duyuyorsa gelin bir üç beş tane de siz atın ya. Aa kutu bende lan. Kutu mu bende? Aa. Vay amına koyayım. B M kıtladım. Sado sana gitti B M.
O da bana geldi.
Ver onu trade'den birine ver. <clears throat> Seç birine ver.
Oğlum şu Bovjap diye bir tane adam var.
Rastgele birine ver kanka.
Bak Kalua'ya da geldi bu adam, buna vereceğim.
Amına koyayım o kemik kime gitti yazdım. Kemik bana geldi. <laughs> Burada yüz kişi var. O kemiği bana verdi ya.
Geçen
Onun ben belasını sikeyim.
geçenki boss event'te de hep sana gittim orada.
Hazır mı Sado?
Kanka bir saniye. Kanka hazır.
Sonuncular Sado. Bir lesat. Say.
Bas.
Bastım.
Direkt bastım direkt. Ne attım?
Talos. Iron Neck.
Kanka Iron Belt atar.
Adam arkaya lan adam arkaya troll attı.
Beç attım kanka. Aha bir tane de arkaya gitti T K.
Hadi lan Iron Neck. Kristal Bet mi aldılar Talos'tan? Talos'tan Kristal Bet atmaz değil mi?
Atar.
Ben beç ben beç atmıştım kanka.
Adam Troll King A, M'e geliyor. Bak bak. Bak Elf Metal Ring geliyor bak. İzle. Elf Metal Ring.
yüzde seksen. Sol alt. Gelmedi. Ben böyle oğlum bu ne lan? altı yüz T L'lik boss attık. Kimse drop alamadı. Entity bizi soyuyor.
altı yüz T L'lik boss attık. Amına koyayım altı kuruş çıktı.
Bitti değil mi? Bitiriyorum.
<laughs> Bitti kanka benim. Ya daha atacaksan atarım. Bende K C var.
Yo yo atma atma. Atma atma. Yeter kanka, daha ne atacağız? Tamamdır. Ne yapıyoruz şimdi? Beyler e, iblisliğe mi geçelim ya? İblislik zamanı geldi mi?
Kanka
Murat.
He.
kimin itemlerini basacaktın sen?
Kanka o adam buralardadır, dur. Efendim?
Bana klan atsana.
Klan mı atayım? Nerede?